Galatasaray'da acı tesadüf. Galatasaray, Belçika ekibi Union Saint-Gilloise'ye 1-0 kaybetti. Sarı Kırmızılılar, Victor Osimhen'in forma giymediği iki Şampiyonlar Ligi maçını da kaybetti. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin 5. haftasında Galatasaray, Belçika ekibi Union Saint-Gilloise'yi konuk etti. Sarı Kırmızılılar sahadan 1-0'lık skorla mağlup ayrıldı. Galatasaray'da acı tesadüf. Galatasaraylı futbolcu Victor Osimhen, sakatlığı Union Saint-Gilloise'ye karşı forma giyemedi. Karşılaşmanın ardından kötü bir tesadüf ortaya çıktı. Cimbom, 26 yaşındaki yıldızının forma giymediği iki Şampiyonlar Ligi maçını da kaybetti. Sarı Kırmızılılar, Osimhen'siz sahaya çıktığı Eintracht Frankfurt karşılaşmasında sahadan 5-1 mağlup ayrılmıştı. Şampiyonlar Ligi performansı. Galatasaray'da bu sezon 3 Şampiyonlar Ligi maçına çıkan Osimhen, attığı 6 golle şu ana kadar turnuvanın en çok gol atan ismi olmayı başardı.